Kocaeli'nin önümüzdeki dönem için stratejisinin belirleneceği Geleceğe Bakış Vizyondan Eyleme Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Stratejik Planı Çalıştayı başladı. Çalıştay'ın açılışında konuşan Büyükşehir Genel Sekreteri Gündoğdu, stratejik plan hizmet kalitesini artırır, vatandaş memnuniyetini sağlar, ayrıca şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim ortaya koyar ifadesini kullandı.
Strateji kelimesi aslında askeri bir tabirdir. Askeriyede kullanılmış bir tabirdir. Fakat daha sonradan iş, siyaset, kalkınma, kamu yönetimi gibi alanlarda da kullanılmaya başlanmış bir kavram haline gelmiştir. Yani en basit anlamıyla strateji önceden belirlenmiş hedefe giden yolu tarif eder. Ayrıca eldeki kıt kaynaklarla en iyi sonucu elde etme sürecidir de diyebiliriz strateji için. Stratejik plan bir kurumun nereden geldiğini, nerede olduğunu ve nereye gitmek istediğini belirleyen bir yol haritasıdır aslında. Kurumun güçlü ve zayıf yönlerini, fırsat ve tehditlerini analiz eder. Kurumun kaynaklarının etkin ve verimli bir şekilde kullanılmasını da sağlar. Paydaşlarıyla iletişim kurmasına da sebebiyet verir. Ayrıca kurumun performansını ölçer. Bildiğiniz gibi ölçemediğiniz hiçbir şeyi yönetemezsiniz arkadaşlar. Herhangi bir kurum kuruluşu iyi yönetmek istiyorsanız, orada başarılı olmak istiyorsanız öncelikle onu ölçmeniz gerekir.